Herkese selamlar arkadaşlar. Göçmen Okur kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi aslında bugün ben size tek kitapla gelmedim. Yani bir tane kitap önerip ya da yorumlamayacağım. Bugün o mu bu mu köşesi yapacağız. Yani ben aynı yazardan okuduğum iki kitaptan hangisini seçtiğimi, hangisini daha çok sevdiğimi size anlatacağım. Ama sizde herhangi bir önyargı oluşturmasına izin vermeden tabii ki anlatacağım. Yani bu çok kötü, bu da çok güzel demeyeceğim. Merak etmeyin. Umarım videoyu çok seversiniz. Umarım siz de bu yazarları ve kitaplarını okuma fırsatı bulursunuz. Dilerseniz artık kitaplarımıza geçebiliriz. İlk yazarımız George Orwell. Benim ilk okuduğum kitabı 1984 kitabıydı ve aslında üniversite döneminde aldığım ama çok uzun yıllar kitaplığımda bekleyen, bir kere başladığım ama devamını getiremediğim, yarım bıraktığım, sonra son dönemde tekrar okumaya başladığım Burma Günleri kitabı arkadaşlar. Şimdi bu iki kitabı da ben size biraz konularından bahsedeyim, neler anlatıyor söyleyeyim. Ondan sonra tarafımızı seçeceğiz. Şimdi 1984 kitabı aslında benim George Orwell'la tanışma kitabım ama kendisinin ilk kitabı değil. Ya Burma Günleri aslında kendisinin yazdığı ilk kitap. 1984 kitabı ütopik bir kitap ama gerçekliğe o kadar yakın ki insanlarda böyle hani bu da olmaz dedirten pek de bir şey yaratmıyor. Yani genel olarak zaten çok fazla adını duymuşsunuzdur ve çok fazla yorumlarına denk gelmişsinizdir. Herhangi bir yerde ya bu olmaz diyebileceğimiz pek bir şey olmuyor. Özellikle günümüz dünyasında birçok durum buna örnek olabilir aslında. O ülkede yaşıyorsunuz, bir dünyada yaşıyorsunuz ve o dünyada, o ülkede her şeyiniz kontrol altında. Düşüncelerinizi bile denetleyen bir düşünce polisi düşünün. Yaptığınız her şeyi gören, duyan, bilen bir büyük birader düşünün. Düşünemezsiniz, hareket edemezsiniz, okuyamazsınız, aşık olamazsınız, sevemezsiniz. Muhalif olmaktan bahsetmiyorum, eleştiremezsiniz dahi. Böyle bir yönetim sistemini, böyle bir dünya sistemini anlatan bir kitap. Ben çok severek okumuştum. Kitaptan alınacak elbette ki çok fazla ders var ama sadece kitapları da böyle hani ders çıkarırız diye de okumamak gerekiyor. Biraz da dünyayı da görebilmek, fark edebilmek, keşfedebilmek için de okumak gerekiyor. Aslında 1984 kitabında en can alıcı nokta insanlar üzerine kurulmuş gücün, insanlara dayatılan gücün ne kadar acımasızca kullanıldığı, insani bütün duyguları sömürdüğü ve insanları birer makineye çevirdiği bir dünyadan bahsediyor. Benim şahsen çok severek okuduğum bir kitaptı. Diğer kitabımız Burma Günleri. İmparatorluk sömürgesi olan Burma'nın, yani bugünkü adıyla Myanmar'daki halkın Beyaz ırk tarafından nasıl ötekileştirildiğini, aslında kendi ülkelerine gelen bu insanların onların yeri ve yurdu değilmiş gibi, onlar ikinci sınıf insanlarmış gibi davranışları, sadece renkleriyle bile onları eleştirebilen, onları yargılayabilen bir insan topluluğu gösteriliyor. Yani doktor olabilirsiniz ama siyahi bir doktor musunuz? O zaman siz her şekilde bir gün zararlı olabilecek birisiniz. İngilizlerin aslında Burma'da yaptığı haksızlığı, sömürüyü, ötekileştirmeyi çok güzel anlatmış. Ama bir yandan da İngilizlerin de içinde bulunduğu bazı yalnız insanlardan da bahsediyor. Yani orada olup olmak zorunda olan ama aslında mutlu olmayan, yani Burmalılara bu şekilde davranılmasının doğru olmadığını fark eden insanların yalnızlığından da bahsediyor. Aslında Burma Günleri'nin bir özelliği de George Orwell'ın sömürge polisliği yaptığı dönemdeki deneyimlerini de anlatıyor. Yani bunlar yaşanmış, bunlar bir şekilde hissettirilmiş ve bunu da kitaba yansıtmışlar. O yüzden ben bu kitabı da kesinlikle size öneriyorum. Şimdi gelelim. Ben bu iki kitap arasında hangisini tercih ederdim derseniz, gerçekten 1984 kitabı ufuk açan bir kitap. Yani ufkunuzu genişletiyor ve gerçekten sizde bir aydınlandım ben ya hissi yaratıyor. Ve o yönden benim tercihim elbette ki 1984 ama Burma Günleri'ni çok severek okudum. 1984 benim için 9 puansa Burma Günleri de kesinlikle 8,5 puandır. Yani bir önyargı oluşturmasın sizde, kesinlikle ikisini de çok seveceğinize ben inanıyorum. Şimdi dilerseniz öteki yazarımıza ve iki kitabına geçebiliriz. Bu yazarımız Jack London ve ben iki kitabını okudum. Bir Martin Eden, zaten daha önce yorumlamıştım. İzlemek isteyenler olursa Martin Eden'in yorumlaması da kanalımda var. Ve diğer kitabı Boksör. Şimdi ben önce size aslında Boksör'den bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Boksör kitabında baba boksör, yani bir babanın oğlu çok güçlü bir adam. Ve oğlunun bu kadar gücünü görüp bu kadar böyle iyi olduğunu bu konuda fark edince, çünkü çocuk küçüklüğünden beri babasının yanında hep boksu görüyor ve o güçle büyüyor ve o güç bir şekilde ona da geçiyor ve boksör bir menajerle görüşüyor. Oğlunun boksör olmasını istediğini, bu yönde ona yardım etmesini istiyor menajerden. Menajer de tamam diyor, çok güvenmiyor başlangıçta ve adamların yanına geliyor, onların köyüne geliyor ve bu çocuğu deneyince, boksörü deneyince, bakınca aşırı bir güce sahip olduğunu görüyor. Yani güç dediğimiz fiziki bir güç, yani kol gücü inanılmaz seviyede bir delikanlı. Ve menajer tamam yardımcı olacağım diyor babasına ve babasından alıyor götürüyor çocuğu şehre. Babası ölüyor çocuğun ve boksörümüz aslında hep köyüne dönmek, oradaki yaşantısına, doğayla, dağlarla, ormanıyla yaşantısına geri dönme hayali kuran bir boksör. Yani geleceğe dair hedefi ben şehirde hep yaşayacağım, çok zengin olacağım olan bir çocuk değil zaten.
Ama boksör çok geç fark ettiği bir olayla karşılaşıyor. Menajeri tarafından kullanılıyor ve aslında çok fazla alanda menajeri boksörün üzerinden kazançlar elde ediyor, haksız kazançlar elde ediyor. Boksörün haberi bile olmadan onu çok fazla kirli işe bulaştırdığını fark ediyor ve fark ettiği anda da zaten o dönemde bir aşka giriyor, bir aşkla tanışıyor. Aşkla tanıştıktan sonra da hayatına başka bir yön veriyor ve çok güzel ders niteliğinde de bir sonu var kitabın. Çok güzel bir konuşmayla da veda ediyor. Şimdi bir de Martin Eden'ı konuşalım. Aslında Martin Eden üzerinde çok fazla durmayacağım. Çünkü daha önce dediğim gibi kanalda videosu var, yorumlamasını yapmıştım. Martin Eden aslında çok fakir, çok küçük bir dünyası olan bir genç ve bir kadına aşık oluyor. Bir kadına aşık olduktan sonra önüne çok büyük hedefler ve hayaller koyuyor. Konuşması, yazması, dili, edebiyatı yok denebilecek kadar az seviyede olan bir delikanlının nerelere gidebileceğini, isterse neler başarabileceğini anlatan bir kitap. Aslında Martin Eden girmek istediği dünyaya girdikten sonraki hayal kırıklıklarını, pişmanlıklarını ama başarısını, azmini çok güzel anlatan bir kitap. Ben bu iki kitap arasında tabii ki Martin Eden'ı seçtim. Çünkü gerçekten bana göre çok büyük bir başarı örneği, çok büyük bir azim örneği ve ben başarılı insan hikayelerini, başarılı romanları, başaran insanları gördüğüm dünyayı çok seviyorum. Çünkü bu bende de, belki sizde de oluyordur bilmiyorum, özgüven kazandırıyor ve özgüven kazandıkça ben neden yapmayayım ki diyorsunuz. O yüzden benim için de yine bu iki kitap arasında Martin Eden çok güzel bir kitap oldu ve çok güzel yerini kazandı. Ben tarafımı Martin Eden'dan yana seçiyorum ama Boksör kitabını da mutlaka okumanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki yazarımız Sabahattin Ali ve iki kitabı. Bir İçimizdeki Şeytan kitabı, bir diğeri de aslında çok yakın geçmişte yine yorumladığım bir kitap Kuyucaklı Yusuf. Ben önce İçimizdeki Şeytan'dan biraz size bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, İçimizdeki Şeytan toplumsal baskının, toplumsal dayatıların insan üzerinde oluşturduğu etkileri, insanların kendini bulma arayışındayken aslında karşılaştığı durumları, aydın insanların normal insanlar üzerindeki baskısını ve zararlarını, insanların köşeye sıkışma hallerini, aydın insanların insanlar üzerinde yarattığı karanlık etkiyi, aşkı, sevgiyi, vazgeçişleri, halkın ve toplumun dayattığı olayların dışına çıkabilmeyi, insanların kaçış noktası aramasını hepsini çok güzel anlatan bir kitap. Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabındaki dili biraz böyle Kürk Mantolu Madonna ile Kuyucaklı Yusuf'tan biraz daha ağır bir dil ama çok güzel bir dil. Yani ben çok severek okudum. Betimlemelerini çok sevdim. Karakterlerini çok sevdim. Karakterlerinin çoğuna çok kızdım.
Ve bir şekilde üzerinizde böyle bitirdikten sonra gerçekten çok tatlı, güzel ama bir yandan da aslında acı bir his bırakıyor. Onun için o kitabı öneriyorum. Şimdi diğer kitabımız Kuyucaklı Yusuf. Dediğim gibi Kuyucaklı Yusuf'u aslında ben daha önce sayfada yorumlamıştım. Yani videoların aslında altına linki ekleyeceğim. Linkten bakabilirsiniz onu da izlemek isterseniz. Kuyucaklı Yusuf'un hikayesi, Yusuf'un annesi babası öldürülüyor ve Yusuf bir ailenin yanına yerleşiyor. O ailenin içinde yalnızlığını, aşkını, sevgisini, hayal kırıklıklarını, pişmanlıklarını, hiçbir şey yapamayışını ve birçok şey yapışını hepsini bir arada veriyor. Aslında Kuyucaklı Yusuf'taki o insanlık bana biraz daha mı yakın geldi? Biraz daha oradaki karakterler sokakta da karşımıza çıkabilen insanlar olduğu için mi? Çok içimizden bir şeymiş gibi mi olduğu için bilmiyorum. Ama ben aslında bu iki kitap arasında kesinlikle Kuyucaklı Yusuf'u seçiyorum. Çünkü Kuyucaklı Yusuf'ta böyle bitirdim. Mesela iki kitabı da aslında çok yakın aralıklarla okudum ama dönüp baktığımda, şu an düşündüğümde benim üzerimde en çok etkiyi Kuyucaklı Yusuf bırakmış. Yani ben Kuyucaklı Yusuf'tan çok etkilenmişim. Ben Kuyucaklı Yusuf'u okurken aslında iç dünyama çok fazla işlemişim. Dediğim gibi bu kitaplar arasında da sadece bir taraf seçiyorum ama bu kesinlikle bir diğerini okuma videosu değildir. Yani ikisini de okuyun. Çok severek de okuyacağınıza eminim. Çünkü en iyi yazarların benim için en iyi kitaplarıyla gelmeye çalıştım. En severek okuduğum kitaplarıyla gelmeye çalıştım bugün size. Ve o en sevdiğim kitaplar arasında da en sevdiğimi seçmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve lütfen eğer dışarıdan bir yerlerden geldiyseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.